Makro dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba ışık dostları.
Ben Ramazan Çalık.
Ben Gülten Çalık.
Dün eşime düello teklif ettim. Dedim ki sahaya çıkalım. En güzel fotoğrafı veya fotoğrafları kim çekecek? O da hiç e, sıkıntı yok dedi. Hemen düelloyu kabul etti.
Tabii arkadaşlar, adamın lensine bakın, kafam gibi. Üstad kafa tutmak biraz saçmalık ama
Evet, e, yüz elli milim D yedi bin yüz on sekiz elli beş D beş bin yüze karşı. Bakalım. <laughs> Evet, şu an gülüyoruz. Niye gülüyoruz? Tabii e, olmadı, uyuşmadı.
çok saçma.
Denk değil ama e, kabul etti kendisi. Bakalım nasıl fotoğraflar çıkacak. Videonun sonunda sizlerle beraber paylaşacağız. Sahada birebir. E, kamera yine bende olacak. Bakalım e, nasıl avlar denk gelecek göreceğiz. Çok güzel bir yerdeyiz.
Tabii siz eşiminkini göreceksiniz, beni göremezsiniz arkadaşlar.
Evet, eşim büyük bir ihtimal burada merada kaybolacak. Bakalım. Ama ben yine peşinde olacağım. Çünkü gözleri keskin. Ee, onun geçtiği yerlerden geçmeye çalışacağım. Ee, en azından faydalanayım. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Evet. Şimdi ayrıldık. Her ikimiz de bu gördüğünüz sahada ayrı ayrı gezeceğiz. Şimdi saat sekiz buçuk dokuz civarı. Ee, konarda olmaları çok yüksek ihtimal. Az önce şurada karşıda ileride, şurada gördüğünüz yerde e, bir tane yeni benekli melek bulduk. Onu ortak çektik. Bakalım daha başka neler bulacağız. Aslında var ya, ondan ayrılmamam lazım da. O da yakışık almaz şimdi. Kurallara uygun olmaz. Hadi bakalım. Ya deklanşör sesini duyarsak gideriz o tarafa doğru. Vallahi bu buldu bir şey o. <laughs> Hadi bakalım. Hayırlısı. Gülten Hanım.
Efendim.
Her türlü makro kabulümdür. Çiçek olur, böcek olur. Başka bir şey olur. Aklına ne gelirse. Hodri meydan.
Hodri meydan.
Tamam.
Umutsuz vakayım ama yapacak bir şey yok.
Tamam.
Evet, şimdi şu aralara girmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, benden nereden baksanız şu an nerelerde gözükmüyor, kayboldu. Evet, şurada arada bir yerde hanım. Evet. Bulduk. İşte burada. Evet, ne yapacağız? Onu takip etmeyeceğiz. Biz başka yerlere bakacağız. Evet, şu aralara girmem gerekiyor. Yusufçuk bildiğimiz helikopter böceği diye bildiğimiz. Evet, şimdi bakalım. Bir Yusufçuk avına çıkacağız. Şu aralarda olması lazım tahminime göre. Evet, bulduğumda görüşürüz. Arkadaşlar, burada bir tane karınca yuvası buldum. Karıncalar şu an hava biraz serin olduğu için uyuşuklar. Şurada gördüğünüz gibi. Bayağı da uyuşuklar. Çok yavaşlar. Şimdi yüz elli milimle bakalım karınca çekilebiliyor mu, onu deneyeceğim. En azından denemiş oluruz. Evet, hadi başlıyorum bakalım. Evet, şu an ortalıkta dolanan sadece büyük beyaz ve yeni benekli melekler var. Evet, şurada bir tane de hatmi zıp zıp gördüm sanki. Evet. Hatmi zıp zıp da var. Hemen şurada besleniyor. Şuraya da yine bir büyük beyaz geldi. Evet, birbirlerini kovalıyorlar. Yer kavgası yapıyorlar. Şurada hemen. Evet, bunların kayıtlarını almam lazım hemen. Yarışmayı kazanmak için. <laughs> Vallahi orada bir şeyler yapıyor ama ben çözemedim. Hadi bakalım hayırlısı. Yine bir ince işler peşinde. Kazanmak için her şeyi yapacaktır. O da inat çünkü.
Açmıyorum fazla.
Evet.
Açsa.
Bir tane çok gözlü esmer denk getirdi. Onu çekmeye çalışıyor.
Tabii ben esmerimizi bulabilirsem. Evet, tam şurada. Nasıl gidiyor fotoğrafçı?
Çok güzel gidiyor.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Evet.
Evet, çok güzel yere kondu. Bence bunu kaçırmamalısın. Değil mi? Harika bir yere kondu.
Ama sana göre harika hayatım. Yönü benden tarafı.
Öyle mi?
Şu anda yer değiştirmem lazım.
Gölgeyi düşürmeden.
Evet.
Tam şurada. Besleniyor değil mi?
Şu anda yeni yeni açılıyor.
Evet, yeni yeni kendine geliyor zaten.
Arkadaşlar bu sefer kamera bende. Oo, ustam bir şeyler buldu, bakalım gidelim ne çekiyormuş. Ustam kolay gelsin.
Bakamayacağım şimdi.
Ya ne çekiyorsunuz? O Rastoradamus. Ama
Evet, şurada bir zıp zıp perimiz var. Çok... Aha, kaçtı.
kaçırdık.
Olsun. Çok güzel. Evet Gülten Hanım, nasıl gitti sizce? İyi miydi?
İyiydi, güzeldi. Tabii ki bunu e, ışık dostlarımız karar verecek. Yarışmamızda, fotoğraflarımızda.
Yani bu videonun sonunda arkadaşlar, fotoğraf dostlarımız karar verecek. Şimdi piknik çantamıza doğru gidiyoruz.
Bir kahvemizi içelim.
Evet.
Kafamız yerine gelsin diyoruz.
Kahvemizi içelim. Gidelim, kendimize gelelim. Evet, gördüğünüz gibi bizim keratalar başlamış. Evet, kendilerine gelmeye başladı.
Onlar biraz sonra beslenmeye başlayacaklar.
Evet. Tabii sen hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorsun haliyle.
Yok tabii ki.
<laughs>
Yakalarsak.
Vallahi ben sana
Arkadaşlar zaten artık son demleri.
bir şey söyleyeyim mi?
Kelebektir.
Bir şey söyleyeyim mi? Hadi benden bir kıyak sana. Bak önümde e, bir tane çok gözlü mavi dolanıyor. Çekmek istersen. Şurada bir yeni benekli melek var. Bak besleniyor. Çekmek istersen. Şurada hemen.
Görüyorum.
Evet.
Ama şimdi ben gittim mi kaçacak bak arkadaşlar. Çünkü beni sevmiyorlar.
Evet, şimdi göreceğiz. Ya, ama yavaş gitmen gerekiyor. Eğilmen gerekiyor biraz da. Aynı hizaya gelip şık şık.
Tersi dönük şu anda beklemem lazım.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi e, deklanşöre basmadan. Evet, hadi fotoğrafçı. Görelim bakalım.
Ama arkadaşlar benim lensin dibine girmesi lazım. Girmiyor. Kelebek izin vermiyor bana.
Ama ama okuduğum meydanı kabul ediyorsun. Niye ediyorsun? Etme o zaman. <laughs> Evet. Dibine kadar girdi. Hala tırıt.
Bir poz aldım arkadaşlar.
Evet.
O da benim şansıma çıkarsın.
Evet, çok güzel bir yere kondu bu sefer yine. Yine güzel bir yerde. Ama bakalım fotoğrafçı bu sefer ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Evet, eğildi. Atışını yapacak. Evet, yaptı. Harika bir atış yaptı. Fark ediyorum. Evet. Kelebeğimiz de burada şu an. Evet. Besleniyor kelebeğimiz ve hala kaçmıyor. Fotoğrafçımız kaç poz aldı bilmiyorum orada ama evet. Kaçtı. Neyse. Evet, bir elinde kahve, bir elinde boynunda fotoğraf makinesi.
Buranın da tadı bir başka arkadaşlar.
Evet, başladık çekime tekrar. Çünkü bu bir yarış sonuçta. Bunun bir kazananı olacak. Ha ikinci olmuşsun, ha sonuncu olmuşsun.
Ya arkadaşlar bir de artık bunların son demleri. Yani bulduk bulduk bulamadık bir de artık bir dahaki seneye.
Evet. Evet, bak üstüne çıkacak şimdi, bak kaç kenara. Evet, artık sonuçta Ekim ayındayız. Yağmurlar başladığı an, havalar serinlediği an maalesef e, makronun da sonu gelecek tabiatta, doğada.
Tabii ki biz duracak mıyız? Hayır. Uzun pozlamalarımız.
Tabii biz yine tabii biz yine durmayacağız.
Fanlar. Yani bunları yapacağız muhakkak. Ama makronun son artık şeyleri bunlar. Kaçırmamak lazım bu fırsatı. O yüzden durmak yok.
Evet, az önce Sarı Azamet geldi karşıya. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Evet, şurada beslenen bir tane çok gözlü mavi kelebeği var. Tabii bunu hanımefendiye söylememek lazım. Çaktırmamak lazım. Evet arkadaşlar, şimdi Çaldağı'na çıktık. Turgutlu'ya yaklaşık on üç kilometre mesafede. Çok güzel bir yerdeyiz. Her taraf çam ormanı.
Evet, buralarda da e, bahçe örümceği bol bulunur. Bakalım ağaç esmeri vesaire denk gelecek mi? Gördüğünüz e, ayağının altı burası komple Gediz Ovası. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hadi bakalım, hayırlı nasipler diyelim. Evet, burada bir tane Yusufçuk denk getirdik. Ee, bir tane Ağustos böceğinin kabuğu kabuğunu değiştirmiş, ağaçta kalmış. Onu çektik. Daha sonra bir tane e, çok gözlü esmer denk geldi. Onu çektik. Ağaç esmeri denk geldi. E, bayağı yap şeyleri, kanatları bayağı yıpranmış. Onu da çektik. İyi ki buraya gelmişiz. Evet, yine şurada önümde Yusufçuk var. Bakalım onu da bir deneyeceğim çekmeyi. Evet, kalktı. Şu şu an. Tekrar aynı yerine geri kondu. Görüyor musunuz bilmiyorum ama tam şurada dalın üzerinde. Şimdi onu da buradan yüz elli milimle bir çekeyim bakalım. Evet değerli ışık dostları, yarışmanın sonuna geldik. Fotoğraflarımızı çektik. Bakalım kim kazanacak?
Eminim ben kazanacağım.
Bakalım meydan okuduğun kadar var mı yok mu göreceğiz.
Göreceğiz.
Videonun sonunda evet fotoğraflar geliyor arkadaşlar. Karar sizin. Hadi bakalım
Çekin bizim karar sizin.
kim kazandı? Görüşmek üzere. Abone olmayı ve desteklemeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Işığınız daim olsun.
Işığımız daim olsun.